Açıklama, itiraftır. Zehirli bir kişiye sınırlarınızı açıklamaya çalıştığınız anda, onları zaten teslim etmiş olursunuz. Bir manipülatöre size nasıl davranması gerektiğini öğretmeye çalıştığınızda, ona bir müfredat veriyorsunuz ve o da bu müfredattaki boşlukları inceleyecektir. Zehirli insanlar sizi yanlış anladıkları için size saygısızlık etmezler. Size saygısızlık ederler. Çünkü bunu yapmanın maliyetini hesaplamış ve sıfır olduğunu bulmuşlardır. Onların hesaplamalarında siz bir kaynaksınız. Talep üzerine dikkat, onay, drama ve duygusal destek sağlayan bir otomat. Bir makineyle pazarlık yapmazsınız. Bir atıştırmalık sıkışırsa onu tekmelersiniz. İşte bu tekme, çoğu tavsiyenin bastırmanızı istediği tavırdır. Ben ifadeleri kullanın, sakin bir şekilde açıklayın. Bu tavsiye, karşınızdaki kişi bir ortak değil, bir stratejist olduğunda safça bir yaklaşımdır. Öncelikle biyolojik ve stratejik olarak neler olup bittiğini anlayın. Sosyal sistemlerdeki avlanma, ilk başta topyekün bir saldırı değildir. Teşhis amaçlı bir incelemedir. Avcılar, kimin topalladığını görmek için sürünün topuklarını dürterler. Bir meslektaşınız sözünüzü kestiğinde, bir partneriniz halka açık bir yerde güvensizliğinizle ilgili şaka yaptığında bunlar beceriksiz değillerdir. Bir teşhis çalışması yapıyorlardır. Bu kişi sınırı savunmadan önce ne kadar toprak ilhak edebilirim? Eğer yüksek sesle öfkelenirseniz, yaralı olduğunuzu haykırırsınız. Değerli bir veri. Eğer boyun eğer ve başınızı öne eğerseniz, evcilleşme sinyali verirsiniz. Artan sömürüye davet. Her iki sonuç da davranışı durdurmaz. Her ikisi de onu pekiştirir. Dolayısıyla amaç açıklamak veya yalvarmak değil. Amaç, saygısızlığın artık ödül getirmemesi için maliyet bölü fayda hesaplamasını gerçek zamanlı olarak değiştirmektir. Bunu güvenilir bir şekilde yapmak için yanıtınızı ve dolayısıyla onların sizi algılayışını yeniden düzenleyen psikolojik bir mimariye, yazılım artı donanıma ihtiyacınız var. Buna klinik ayrışma protokolü diyorum. Sizi avcı stratejilerine karşı okunamaz ve dolayısıyla kârsız kılan bir dizi, bilişsel duruş, mikro davranış ve senaryolu yanıt. Temel prensipler, teori. Testi değerlendirin, onunla savaşmayın. Zehirli davranış bir uyum testidir. Bir tartışmada yarışmıyorsunuz, değerlendirme yapıyorsunuz. Klinik, gözlemci bir duruş sergileyin. Tıpkı dokuyu inceleyen bir cerrah gibi. Cerrahın bakışında ahlaki bir öfke yoktur. Sadece prosedür vardır.
Asimetriyi devreye sokun. Tepkiniz asla onların enerjisini yansıtmamalıdır. Sıcak saldırganlık ok işareti, mutlak sıfır sakinlik. Soğuk kaçınma ok işareti sıcak kayıtsızlık ve başka bir yerde görünür bir meşguliyet. Tahmin edilebilir tepkiler makineyi besler, asimetri onu tıkar. Pasif stratejileri aktif savunmalara dönüştürün. Gri kaya saklanmaktır. Ölü nokta, silahlandırılmış can sıkıntısıdır. Aktif olarak ve varlığınızla. Onlara bağlanacak hiçbir şey vermezsiniz. Kendinize güvenin. Manipülatör sizden bir şeyler çıkarır. Çünkü hala sosyal sözleşmenin yerine getirilmesini bekliyorsunuz. Dışsal değerlendirmeyi içsel bir denetimle değiştirin. Sınırlarınızı bilin, kusurlarınızı kabul edin ve duygusal defterinizden sürprizi kaldırın. Somut mikro beceriler, yazılım. Etiketleyin, tartışmayın. Saldırdıklarında kısa ve etkisizleştirici etiketler kullanın. Örnek, çok hassassın, kimse seni sevmiyor diyorlar. Sürekli göz teması kurun, rahatsız edecek kadar uzun, tehdit edici olmayacak kadar kısa. Sonra düz bir şekilde bunu yüksek sesle söylemen ilginç deyin ve yaptığınız şeye geri dönün. Etiketleme, etkileşim değil, gözlem sinyali verir. İsim ve fiil kullanın, sıfatları çıkarın. Sıfatlar duygusal araçlardır. İşe yaramazsın yerine bulaşıklar rafta deyin. Diyaloğu gerçekçi ve dar tutun. Yükü geri çevirmek için özlü, delici sorular kullanın. Bağırmak kendini daha iyi hissetmeni sağlıyor mu? Bu, sorunu ahlaki bir suçlama değil, davranışın bir işlevi olarak yeniden çerçevelendirir. Bulanıklaştırma, kimlikten ödün vermeden doğruluk payı olan yerlerde hemfikir olun. Saldırı. Asla dinlemiyorsun. Sisleme. Bazen dikkatim dağılıyordu. Neden duyulmadığımı hissettiğimi anlayabiliyorum. Ton ölçülü, içerik savunmacı değil, taş geçiyor. Gönderene geri dönüş protokolü. Sizi değil, kendi performanslarını açıklamalarını sağlayan kısa, hedefli sorular. Bunu bana şimdi söylemenin amacı ne? Yardım mı almaya çalışıyorsunuz yoksa beni mi cezalandırmaya çalışıyorsunuz? Cevapları veya cevapsızlıkları size bir özürden çok daha fazlasını anlatır. Sessiz bırakma senaryosu. Kancaları geldiğinde silah haline getirilmiş bir can sıkıntısı üretin. Minimum onaylama, sonra devam edin. Örnek. Not aldım, duraklama. E-postayla takip edeceğim. Sakince uzaklaşın. Vücut ve bakış mekaniği, donanım.
80/20 göz teması kuralı. Öfkelendiklerinde gözlerine kilitlenmek yerine alın veya burun köprüsüne yakın bir yere nişan alın. Bu, limbik rezonans olmadan dikkat sinyali verir ve duygusal tonlarının sizinle senkronize olmasını engeller. 3 saniyelik göz teması. Bir davranışı etiketlediğinizde 3 saniye boyunca göz teması kurun. Ölçülebilir olması için yeterince uzun, saldırganlıktan kaçınmak için yeterince kısa. Bu, kasıtlı olarak gözlemlediğinizi iletiyor. Sakin duruş, yavaş hareket. Eğer tiyatral bir şekilde tırmanırlarsa siz de yavaşlayın. Daha yavaş konuşun, daha yavaş nefes alın. Mutlak sıfır tepki, öfkeden daha kafa karıştırıcıdır. Normal tempoda uzaklaşma. Sakin, sıradan bir hareketle, öfkeyle değil, ayrılmak, olası durumlara karşı hazırlıklı olmayı sağlar. Eğer bağırırlarsa ve siz rutin bir işlem yapıyormuş gibi uzaklaşırsanız, tiyatral hareketlerinin perdeyi açmadığını öğrenirler. Tırmanmayı önceden tahmin edin, davranışsal mekanikler. Tepki vermeyi bıraktığınızda, manipülatör neredeyse kesinlikle tırmanacaktır. Bu tahmin edilebilir. Bir sönme patlaması. Sıkışmış bir otomat makinesine vurulması gibi daha da sert bastırırlar. Üçgenleme, karalama kampanyaları, sahte mağduriyet, soğuk veya istismarcı olmakla suçlama bekleyin. Bu, testin en gürültülü aşamasıdır. Bu, eski anahtarların artık işe yaramadığının kanıtıdır. Pes etmeyin. Pes ederseniz, onlara anahtarların hala işe yaradığını öğretmiş olursunuz. Çizgiyi koruyun, gerekirse olayları belgeleyin ve yalnızca temel hizmet etkileşimlerini sürdürün. Yaptırımlar, sınırlar ve ticaret politikası, strateji. Enerjinizi egemen bir kaynak olarak değerlendirin. Zehirli atıkların dökülmesine izin veren bir ülke sınırlarını kapatır. Sıfır borç kuralı. Detoks aşamasında hediye kabul etmeyin. Çatışma sırasında verilen hediyeler, yükümlülükleri yeniden etkinleştiren Truva atlarıdır. Uygulanan yaptırımlar. Yalnızca temel temas, okul servisi, kira, lojistik, duygusal veya isteğe bağlı emek yok. Amaç koruma, ceza değil. Koruma, ruh halinizi kızgınlıktan umursamazlığa dönüştürür. İçsel geliştirmeler, kimlik çalışması. Radikal kabul. Yaralarınızı adlandırın ve sahiplenin. Önleyici açıklama, onların cephanesini etkisiz hale getirir. Eminem'in 8 Mile'daki stratejisi şablondur. Birisi kullanmadan önce olumsuzlukları listeleyin. İçsel olarak prova edin. Evet, endişeliyim. Evet, maddi olarak zorlanıyorum. Önce siz kabul ettiğinizde utancı size yükleyemezler.
Kato aşısı. Sıcaklığa tahammül etmeyi öğrenmek için kendinizi küçük, tehdit edici olmayan utançlara maruz bırakın. Üzerinize uymayan gömleği giyin, garip şakayı yapın ve hayatta kalın. Bu, sinir sisteminizi yargıya dayanacak şekilde eğitir. Hayal kırıklığını gözleme dönüştürün. Hiç beklemediğiniz bir şeyden hayal kırıklığına uğrayamazsınız. Beklenti acıyı çoğaltır. Gözlem onu kontrol eder. Hemen kullanabileceğiniz pratik senaryolar. Toplantıda kesinti. Konuyu yazılı olarak tamamlayacağım. Dramayı en aza indirir. Görüşmeyi belgeler. Kamuoyu önünde hakaret. 3 saniyelik bakış. İlginç. Sonra devam edin. Etiket artı gizli bırakma. Bağırma eğik çizgi mesaj bombardımanı. Duraklamayı bekleyin. Sakin bir sesle. Bu size yardımcı oldu mu? Diye sorun ve ardından normal bir hızda odadan çıkın. Gerilimin tırmanmasından sonra sevgi bombardımanı. Teşekkür ederim. Jestinizi takdir ediyorum. Ancak şu anda hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Truva atını reddeder. Soğuk olmakla suçlandığınızda şu anda enerjimi koruyorum. Basit, gerçekçi. Etik sınırlar ve zorlu denge. Bu, duyarsız veya acımasız olmak için bir izin değildir. Amaç, hakimiyet değil, açıklık ve güvenliktir. Bu tekniklerin tehlikesi aşırı uygulamadır. Bazı insanlar çok ileri gidecek ve direndikleri yırtıcıya dönüşeceklerdir. Göreviniz kalbinizi yumuşak ve duvarlarınızı hassas tutmaktır. Yırtıcı olmayan diğerlerine karşı empati kurun. Protokolü tutarlı çıkarma kalıpları için saklayın. Sistemler karmaşık veya tehlikeli olduğunda dışarıdan destek arayın. Arkadaşlar, terapist, İK. Son gerçek. Her şeyi değiştiren içseldir. Umut için pazarlık etmeyi bırakıp, zehirli kişinin her zaman aynı kalacağı varsayımıyla hareket ettiğinizde, dinamikte bir şeyler kırılır. Bunun için sevilmeyebilirsiniz, ilişkiyi kaybedebilirsiniz. Ama kendi iradenizi geri kazanacaksınız. Bir yırtıcıdan gelen saygı nadiren sevgidir, korkudur. Bu sorun değil. Huzur bazen iyi savunulmuş bir kalenin sessizliğidir. Hayatınızı korumak için kapıları kapalı tutun, standartlarınıza uyan insanlar için küçük bir kapıyı açık bırakın. İşte sanat budur. İnsanlığınızı korurken sizi yırtıcılar için karlı olmayan hale getiren sınırlar.